Merhaba arkadaşlar, evet geri döndüm. Bazı olaylar olmuştu. Ara verdim kanalıma. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. 1,5 aydır yaklaşık yokum. Arkadaşlar etkinlik yapmıştım. Etkinliği kazananın ödüllerini vereceğim. Tabi diğer videolarda göstereceğim attığımı zaten. 3-4 kişi kazan, herhalde 4-5 kişi kazanmıştı gördüm. Arkadaşlar taşındım işte, bilmem sınavlar falan filan. İşte bugün kısmet oldu. İnternet falan gitti işte arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Şimdi yeni videolarım gelecek artık. Şimdi bir dakika, ben oyunu dondurayım hemen, odayı başladığında haber vereyim. Arkadaşlar odaya gelen yoktu. Ben de adam arkadaşların odasına girdim, yani başka bir odaya girdim. Hazır beklemeyeyim dedim. İnşallah oyun bozulmadan videomuzu çekeriz. Arkadaşlar başka oyun video serileri de çekeceğim. Bayağıdır video çekmiyorum, çok özür dilerim. Ve bazı arkadaşlara hediye verecektim. Onları da veremedim. İnşallah onları da vereceğim.
Yürü yürü yürü. Hadi yürü.
Oynamayı da unutmuşum. 1,5 aydır oynamıyorum. Raşit vardı. Hediye kutusunda Raşit'i kullandım. Bir de herkes ateş barut dağıtıyorlarmış Wolfteam. Fazla hile yok artık herhalde. Hile yapanı banlıyorlar. Gözün aydın. Beni de banladılar herhalde, beni de hile sandılar, bilmiyorum. Geçenlerde bir odaya girdim. İllegal yoktu. Sonradan illegal bir arkadaş geldi. Tanımıyorum tabi. Herhalde onun yüzünden illegal kasıldı diye şey oldu herhalde. Bana da bam attılar. Yapacak bir şey yok. Artık yeniden kasacağız, kartal olacağız.
Yürü yürü. Hadi yürü.
O kadar yalvardım ama kabul etmediler. Herkes de ateş barut takla. Of. Benim takla kendimden. Millet de takla bile yok. Benim çar bir de boşalmış ya. Gösteririm bundan sonra.
Adamsın adam.
Bu videomuz kısa olursa kusura bakmayın. Ama video, yani bu geri dönüş videosu. Daha güzel videolarımız olacak.
Beni takip edin. Birliği bozmayın.
Belki Şu an amatör. Ama gelişme çabasındayız. Böyle tava basayım da oynayanları görülsün. Tamam, ben fazla konuşmayayım. Konuşunca oyun oynanmıyor şaka maka derken.
Tamam. Yürü yürü yürü. Hadi yürü.
Şöyle kaçalım. Barut beyefendi geliyor. Hop. Bu Raşit çok saçma takla anlamadım ki. Bu nasıl takla öyle yarım takla. Ama normal takla atıyor yani. Bu Raşit'in şu sol tuşu bir takla kadar vuruyor yani. Çok iyi. Çok beğendim ben Raşit'i. Saladin de güzel. Abi kükremeden girdik de bir şey olmaz. Sen nereden çıktın? Sen boş takla atma. Şöyle. Kaç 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 kaç. Uzas çekiyorlar. Çeksinler, bir şey olmaz. Bahane etmek. Adam ölmüyor nedense. Ateş barut setli olmadıktan sonra bana göre fazla dayanıklı değil de kurtları dayanıklı ya şaka maka derken. Benim çar boşalmış. Ya yanlış anlamayın tabi. Şöyle güzel aldık. Şuradan hemen atlayalım, koşalım.
Yürü yürü yürü. Hadi yürü.
Şurada iki tane misafirimiz var. Şöyle alalım.
Yürü yürü yürü.
Sinir oluyoruz ya.
Hadi yürü.
Biz neden bunları aldık? La yuh. Abi ya.
Yürü yürü. Hadi yürü.
Ha bunu da bitmiş. Takta kaçacağım.
Sağ ol. Adamsın adam.
Eyvallah, sen de adamsın. Ölmeyeceğim. Ne oldu lan? Sizde ateş barut var, bende de Raşit var. Abi yavaş be. Ultimate'i özledim ya. Ultimate çıkarmaya çalışmıştım da çıkaramadım ya. 280 kutumu ne çekmiştim, çıkmadı, anlamadım vallahi billahi. Ya millet 10 tane 20 tane çıkıyor da ben niye açın yani çıkmıyor. Zaten sürekli kullanımdan kaldırıldı.
Hala çar dolandırmaya çalışan millet var ya, var ya. Arkadaşlar bugünlerde, bu aralarda çok bomba patlatılıyor. Yani cinayet resmen ya. Hiç kimse kurtaramıyor bizi yani. Çok şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Yani tüm Ankara'ya falan selamlar olsun. Başınız sağ olsun.
Tamam.
Tüm bomba yüzünden ölen arkadaşlarıma Allah rahmet eylesin. Abilerime, amcalarıma, dayılarıma. Çok kötü bir şey ya. Haberin olmadan bombayla ölüyorsun ya. Böyle vücudundan bir şeyler böyle parçalanıyor. Çok kötü. Tamam, ben fazla konu iş yapmayayım da. Ya abi adam ölmüyor ya. Şaka gibi ya. Video çekerken olmasın. Tamam ya, ben fazla konuştum. Birazcık video çekeyim ben. Sen beni öldürüyorsun, ben de seni öldürüyorum. Gel lan buraya. Vay anasını. Abi şu kendinizi atmaktan ne anlıyorsunuz anlamadım ki. Tamam arkadaşlar, ben bir envanteri göstereyim, sonra videoyu sonlandırak. Arkadaşlar söyledim bunları, videoyu görsünler, izlesinler, destek olsunlar bize. Arkadaşlar silahlarda bunlar var. Fazla bir şey kalmamış bence. Böyle X1, tekli 113 günü böyle bıçak. Bir dakika, nereye atladık? Bomba işte böyle. Sonra güce geçelim. Çantamız bitmiş. Dövmeler var. Unicorn set bitmiş, alırız inşallah. Bam attılar ya, çoğu şeyimi almışlar, altınımı bile almışlar ya. Burada 17.000 mi 18.000 mi ne vardı? 6.000 kalmış. Yani ne fark var? Taklamın günü bitecek. Takla çıkarız inşallah. Kutu videosuyla. Ya mavi takımda özelim bitmiş. Nakit çekince onu da alırız. İşte böyle kırmızı takımda yoğunluk. Raşit falan var. Set yok. Set alırız inşallah. Sonra kutularda bu ne ya? At gitsin. Sonra katlı asbon var. Slotlar 100.000 KP kuponu 8 adet. 11 adet 1 milyon altın. Yeşil oda bitmiş ya. İşte takla vermişler işte. Niye takla veriyorsunuz ya? Biz kendi paramızla alırken. Bir de arkadaşlar işte şu göstereyim, şu bak ateş barut. Ben de çekerim videolarını.
İşte Raşit bir 30 günlük daha var. Katılım etkinliğinden gelmiş. İşte çarı böyle boş. Sonra size bir şey göstereyim. Böyle işte karakterler alt. Çoğu karakter kaldırıldı. Bak altınla 30 günlük 1 milyon altın. Böyle setleri de şurada. Setleri de burada. Buraya tıklayın. Böyle inin aşağı, inin, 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 inin. Ha, burada setleri. Bak ben size söyleyeyim. Bu setler o kadar dayanıklı değil ama siz kendi kararınızı yani şey yapın. Ya bunlar en kötü setlerden birisi yani. B setten sonra en kötü set bu. B setten yani kötü, kötü değiller. Bunlar B setten iyi. A set bu. A set B setten daha iyi. Ama size kararınız yani. Ben siz olsam KP'niz varsa o karakteri alın, sonra KP ile de buradan setini alın. Daha avantajlı olur sizin için yani. KP'nizin 100 bini ya da 90 bini ya da 70 bini ya da aynen 70 bini yani sizin cebinize kalsın. Ben öyle yapacağım yani şayet. A setler B setler boşa. Arkadaşlar işte çarım böyle. Bir de KD'ler falan böyle değişmiş. Rütbem normalde kartaldı. Arkası iki çizgiydi ama bam yedikten sonra böyle bir şey oldu. İşte inşallah yine kartallı günlerimi göreceğim. Öldürme ölme var. KD böyle 70.1 olmuş işte, yani yüzde benim 2.38 miydi neydi? Ona bak, ona göre 70 yani %70 oranlıymış. Kazanma kaybetme böyle. Yani değişmiş baya. Sonra çıkalım buradan. Şöyle taşlara bakalım. Taşlar 98 usta usta. Böyle değişmiş bunlar da. Böyle taşlar buradaymış. Başka ne diyeyim? Böyle çıkarken böyle böyle gösteriyor. Sonra klan böyle değişmiş. Klan böyle. Savaş böyle. Çok değişik olmuş ya. Ya bilmiyorum. Klanı ya satarım ya da yeni bir klan açarım. Klan da satılır mı ki? Tamam arkadaşlar, benden bu kadar. İyi günler dilerim. Yeni videolarımız, yeni serilerimiz yine sizlerle olacağız. Haftaya yeni bir videoyla sizlerle buluşacağız. Yani benim elimde olsa her gün video atarım ama kusura bakmayın, her gün atacak video zamanım yok. Herkese iyi günler dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geri döndüm.